Herkese selam dostlar, Rap Tepki kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Geeflow'un Rap'e Kayyum albümünden parça dinleyeceğiz. Bugünkü vereceğimiz parça Panzer Karesi, Fuat Ergin'le olan bir feat'i. Panzer, Fuat'ın ikinci ismi gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Öyle geçiyordu. Hadi bakalım yavaştan başlayalım. Gece olduğu için fazla sesli konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Track'te Geeflow Fuat Ergin, Desert Eagle tonla mermi.
Geeflow'un farklı tarzlar denemesi gerçekten çok güzel.
Efendi ol tokat yersin, nefesin bol shotgun gibi. Organ eksik ortam gergin, tuzu katlan çorba pişsin. Yoksa çok can nota bilgin, dostça olacağız hip hop için.
Fuat feat hani tank kaderi panzer karesi.
Of, böyle şey gibi, Joker'in disi gibi girdi. Hafif tonlarda sonra yardırıyor.
Sanki hayteli giy sana amfetamin bitim var gideri senin abilerin hani Avril Lavigne. Kağıttaki liriklerim defteri
Geeflow cidden çok iyi bir adam ya. Abi sana selam olsun Mustafa abi.
gördü. Tam kanı kalbi bende defteri gördü. Ahıra giderim hadi eşek gözlüm sen hem cinse ilgili hashtag Jön Türk raplere kördüm ben ekmeğimi böldüm. Bak sayemde tracklerim besmele gördü. Biz tellere örgüsü de white'lere övgü ilim çembere gömüldü ve cehenneme döndü. Bu dünya rüyadan
Bu tarzını gerçekten çok beğeniyorum. Geeflow'un. Bakalım Fuat Ergin'den ne tarz göreceğiz. Bu Rap'e Kayyum albümünün diğer bölümlerinde de yani reaction çekip yayınlayacağım arkadaşlar. Takipte kalın.
ibaret cihana hitap altı kasenin akçe. Kıyamete davete kardeşi katletme hakkını gasp et onu Rabbim sana affet. Değişti. Ben ve flow ayrılmaz ikiliyiz hani Jack and Jones. Crack ve coke, mass ve told, rap ve
Bir anda sert oluyor, bir anda yumuşuyor. Çok güzel bir tarzı var.
yok deme tabanı kendime to respect bro. Yok bazı hataların telafisi kimisinin cephanesi kimisinin mesafesi ki ne Türk rap'in piyasası
Çok fena gerçekten. Beat de çok fena olmuş.
aynı bekara ve MC'lerde biraz karı gibi aynı harem gibi yaparım Gucci Gang rapperleri LCY Kiki
Gucci Gang bebelere SY2 Mumble'cılara giydiriyor.
Ham City Berlin Y City sen arkada kalırsın
Ham City. Ham City dediği Defkhan'dan bahsediyor olabilir. Berlin zaten şey. Fuat Ergin. Batı Berlin.
back vokal gibi G Fızıl in the house hep Fuat gibi. Haşmet sahibi bir panzer karesi.
Gerçekten Geeflow çok fena adam. Primci falan diyenler var. Bence çok yanlış düşünüyorlar. Yani adam yani içindekini dışına yansıtıyor aslında. Neyse devam edelim.
Asker kalemi bu son track bir pandemi hip hop tek vadisi ve çok net iki dahisi. Son rap varisi bu panzer karesi. Haşmet sahibi bir panzer karesi. İki asker kalemi
Of, çok güzel arkadaşlar. Dışarıdan gelen seslere yani kusura bakmayın. Hani gece çekiyorum videoyu, o yüzden.
bu son track bir pandemi hip hop tek vadisi ve çok net iki dahisi. Son rap varisi bu panzer karesi.
Beat değişkenlik gösterdi biraz. Bakalım.
Bilmeden öğretenin katilden farkı yoktur, jet gibi geçerim yanında.
Fuat Ergin yine çok fena bir şekilde girdi. Üstad.
Yuttuğum tozdur, döviz bozdur, yiyor kartal gibi kondum. Arsızlara borcum var, hepsi buz gibi dondu. Kansızlara mermiler uçar havadan sonsuz. Gece kondu gibi ayazda yolsuz. Gölgenin saltanatı güneş batınca biter. Dağdan çığ gibi iner vesvese üstüne. Yiyor kalan kalır, giden gider. Nasıl Alevi oldun lan? Gerçekte Yezid sen. İşlevsiz MC'lerin kumdan kalesini dalgam temizler. Yo.
İşte yani sahte MC'nin şeyini kum dalgam temizler diyor. Yani güçlüyüm demek istiyor. Güç gösterisinde bulunuyor burada Fuat Ergin. Hani reaksiyon <laughs> veriyorum aslında, böyle biraz da hani tepkimi göster. Yani gerçekten çok iyi adamlar. Yani işte Geeflow, Fuat Ergin gerçekten çok iyi insanlar yani selam olsun tekrardan.
Pişmanlık geçmişin cehennemi ise cennetteyim kime ne dediysem. Kendinden emin olursun iyisen, boşuna çekmedik sen biliysen. 88'den beri hip hop, pantolonsa ey belinde kemerim. Söküğünü dikerim, cücüğünü ezerim.
88'den beri hip hop diyor. Pantolon bu sanki burada belki bir cezaya gönderme olabilir, bilmiyorum tam. Eğer göndermeler varsa siz yazın aşağıya.
Karambitle suratını çizerim. Doğum ve ölümün olmadığı bir an var mı lan? Raplerim ekmek gibi askıda, çomağına çarkı sokar. Geeflow ve Fuat kalk ayağa.
Haşmet sahibi
Fuat'ın verse de bitti.
bir panzer karesi. İki asker kalemi bu son track bir pandemi hip hop tek vadisi ve çok net iki tanesi. Son rap varisi bu panzer karesi.
Bu beat'te enstrüman, bu klarnet sanırım çok güzel olmuş.
Sanırım parça bitti. Evet, galiba parça bitti. Biraz ses tonumu yükselterek konuşayım. Geeflow çok güzel göndermeler. Yani ikisi de burada hani yeni Wack MC'lere sanki giydiriyorlar. Gerçekten de haklılar. Yani bu kültür boş insanlara kalmamalı. Ayrıca albümün hayırlı olsun Geeflow. Bugün de Rap Show yayınlandı. Defkhan Hakan abiyle beraber. Çok güzeldi o da. Yani Rap'e Kayyum albümü bence hani ya 2020'nin en güzel albümlerinden biri oldu. Yani bitmeden albüm yayınlamak çok iyi oldu. Yani çok iyi dinledik. Çok güzel olmuş. Fuat abi aynı şekilde, yani Mustafa abi ve Fuat Ergin size selam olsun arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum pardon. Abilerim. Yani çok iyisiniz siz de. Diyecek bir şey yok. İki kral adam. Çok güzel şarkı. Geeflow'un en albümü Rap'e Kayyum. Gerçekten çok güzel. Yani albüm cidden çok güzel olmuş arkadaşlar. Bu arada başta oluşan ses sorunu için kusura bakmayın. Yani hafif bir böyle mikrofon cızırtılı bir şekilde gelmiş. Kusura bakmayın cidden. Özür dilerim. Yani fazla bir imkanım yok. Gerçekten albüm cidden çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani buradan tekrardan Fuat'a ve Geeflow'a çok selam olsun abilerim sizlere. Yani Rap'e Kayyum albümünü hepsini yani reaction çekmeye çalışacağım. Takipte kalın. Görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.